One Piece 1075'in spoilerları çıktı ve yine güzel spoilerlarımız var ama devam etmeden önce birkaç şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten çok zor günlerden geçtik ve biliyorum ki hepimiz bu olay karşısında birlik olup maddi veya manevi bir şekilde desteğimizi oraya gönderdik. Bu yüzden de hepinize teşekkür ediyorum. Şu anda zaten hiç kimsenin neşesinin yerinde olduğunu düşünmüyorum ama bu tarz videoların insanlara ne kadar iyi gelebileceğini biliyorum. Umarım bu video biraz olsun kafanızı dağıtır ve biraz olsun daha iyi hissetmenizi sağlar. O zaman ilk spoilerımıza başlayalım. Kapakta Vegapunk'ın Gorosei ile görüştüğünü görüyormuşuz. Ama burada Gorosei'dekilerin yüzleri görünmüyormuş. Bunun olmasının da tek bir nedeni olabilir. O da bizden Gorosei'nin yaşını saklamaya çalışıyor. Onların daha önce Stussy'nin yaşını da sakladığını görmüştük. O yüzden bu da aslında çok şaşırtıcı bir şey değil. Büyük ihtimalle Gorosei kayıp yüzyıldan beri ortalıkta olan, hayatta olan bir ekip ve o da bunun spoilerını şu anda vermek istemediği için de kapakta onları çizdiği zaman yüzlerini gizlemiş. O da bu tarz şeyleri yapmayı seviyor. O yüzden çok da şaşırtıcı değildi yüzlerini görmemiş olmamız. Kapak geldiğinde başka detaylara bakıp belki bunun üzerine biraz daha çıkarım yapabiliriz. Gelelim ikinci spoilerımıza. Birisi laboratuvardaki bütün Denden Mushi'leri yok etmiş ve bu yüzden de Shaka neler olduğunu göremiyor. Şimdi bir önceki bölümden sonra insanlar Shaka'nın hain olduğunu düşünmeye başlamışlardı. Yani Vegapunk'lar içerisinde birisinin ihanet edeceğini ve bunun da Shaka olduğu üzerine bir sürü teori ortalıkta dönmeye başladı. Hatta hatırlayacak olursanız Usopp ve Shaka'nın olduğu bir panel vardı. Bu panelde de Usopp gözlüğünü takmış, Shaka'nın olduğu yerde neler yaptığına bakıyordu ve işte biraz endişeli gibi gözüküyordu ya da kafası karışmış gibi. Bu yüzden de insanlar bunun Shaka'nın ihanetine olan bir gönderme olduğunu düşündüler. Ama bakacak olursanız bu bölümden itibaren de onun hain olmadığını öğrenmiş olduk. Açıkçası hainin Edison olabileceğini düşünüyorum. Ama buna rağmen Vegapunk'ların arasından bir hain çıkması aslında çok da mantıklı değil. Şimdi düşünecek olursanız Vegapunk'ların günde bir defa beyinlerindeki bütün bilgileri eşleştirdiğini biliyoruz. Yani aralarında bir hain varsa ve bu hain çok önceden beri bir hainse bunun çoktan ortaya çıkmış olması gerekirdi. Diyebilirsiniz ki belki de hain o beyin eşitlemesine girmiyor ama bu da diğerleri tarafından fark edilirdi. O yüzden de hainin kim olduğunu gerçekten merak ediyorum. Yani büyük ihtimalle hain Edison çıkacak ve bunun da yanı sıra hain olduğunun kendisi bile farkında olmayabilir. Veya bu ihaneti bugün başlamış da olabilir. Eğer böyle bir şey olursa da bir önceki günden olan eşitlemede bilemeyeceği için böyle bir şeyi diğerleri de bunun farkına varamamıştır diyebiliriz. Ama siz bu konuda ne düşünüyorsunuz onu da merak ediyorum. Yani sizce hain kim? Bir diğer spoilerımızda Hasır Şapkalar ve Vegapunk'ın klonları 4 tane grup oluşturmuşlar. Bu gruplardan bir tanesi de Seraphim Snake saldırıyor. Bu gruplar arasında bir tanesine eminiz sadece. Bunlar Sanji, Stussy ve Jinbei'nin olduğu grup. Ama bunlara Seraphim Snake'in saldırmadığını öğrendik. Ama hala nasıl eşleştiğini bilmediğimiz 3 diğer farklı grup var ve bunların kimlerden oluştuğunu da bilmediğimiz için şu anda üzerine yorum yapamıyorum. Ama Sanji, Stussy ve Jinbei'nin bir arada olduğu grubun çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Onların karşısına kim geleceğini de o yüzden merak ediyorum. Bu grup dışında bir de arkada kalan o ikilinin çok güçlü olduğunu zaten biliyoruz. Resmen Hasır Şapka tayfasının en güçlü iki karakteri birleşerek bir grup oluşturmuş durumdalar. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama o da yakın bir zamanda Battle Royale tarzı bir olay olacağından bahsetmişti.
Şu anda yaşanan olaylara bakacak olursak da bunun gerçekleştiğini düşünebiliriz. Bir tarafta Karasakal ve Law Savaşı var. Bir tarafta Garp'ın Karasakal korsanlarına yaptığı o saldırıyı görüyoruz. Diğer tarafta Satürn ve Kizaru ortaya çıktı ve onlar şu an Ege Adası'na geliyorlar. Serafimler Ege Adası'nda, Vegapunk'lar orada, Hasır Şapkalar orada. Yani bayağı karmaşık bir savaşın ortasına düşmüş durumdayız. Büyük ihtimalle de gelecek olan ekip Zoro ve Luffy ile savaşacaklardır. Ama burada bir başka spoilerımıza gireceğim. Çünkü bu konu üzerine orada daha iyi konuşabiliriz diye düşünüyorum. Seraphim 1 ve Seraphim Hawk kontrol odasına saldırıyorlar. Shaka onları durdurmaya çalışıyor, emir veriyor ama emir geçersiz oluyor. Yani bir önceki verilen emiri bozamıyor. Biz diğer önceki bölümlerde şunu öğrenmiştik. İki kişi aynı kontrol seviyesindeyse bir tanesinin verdiği emri diğeri bozamıyor. Böyle olduğu için de hala daha ihanet eden kişinin Vegapunk'lar içinden çıkma olasılığı var. Ama şöyle de bir olasılığımız var aslında hiç konuşmadığımız. Onlardan yani Vegapunk'tan daha üstte yetkisi olan birisi de adadaysa şu anda bu da Vegapunk'ların yetkisini tamamen ortadan kaldırmış oluyor. Tabii ki direkt aklınıza Gorosei'den birinin orada olma olasılığı gelmiş olabilir. Böyle bir şeyin de olma olasılığı var açıkçası. Yani adadan birisinin ihanet ettiğine çok fazla kafa yorduk ama Gorosei'den bir başkasının da oraya gelmiş olma olasılığı var. Tabii ki bu çok düşük bir olasılık. Olmasını pek beklemiyorum ama yine de düşmemiz gereken olasılıklardan bir tanesi gibi geliyor bana. Gelelim son spoilerımıza. Lucy ve Kaku uyanıyorlar ve Luffy ile Zoro'dan birlikte savaşmaları için onları serbest bırakmalarını istiyorlar. Daha birkaç bölüm önce Luffy'nin Yonko olduğunu kabul etmeyen Rob Lucci'nin bu hale düşmesinin tek bir anlamı olabilir. Bu da gelen kişilerden gerçekten çok korkuyor. Büyük ihtimalle daha önce de başlarına gelmişti, hatırlayacaksınızdır. Bu olaydaki başarısızlıkları ve emir dinlememelerinden dolayı dünya hükümeti onlardan umudunu kesmiş olabilir. Böyle olduğu için de şu anda onlar da kendi hayatlarının tehlikede olduğunu düşünerek bundan kurtulmak istiyorlar büyük ihtimalle. Kaldı ki zaten S-Hawk ve S-Bear onların olduğu odaya saldırıyor ve şu anda da elleri kolları bağlı bir şekilde beklemektense kalkıp tekrardan savaşabilecek konumda olmayı seçiyorlar. Zaten diğer türlü hayatta kalmaları da pek olası değil. Her ne kadar Luffy ve Zoro bu iki Serafim'i kolaylıkla yenebilecek olsa da sonuç olarak bu savaşın sonrasında oraya başkaları gelecek. Kizaru'nun geleceğini biliyoruz, Satürn'ün geleceğini biliyoruz ve orada zaten başarısız olan bir ekibin bulunması demek onların bir şekilde infaza kadar gidebilecek bir yolu olduğunu gösteriyor. Tabii ki bu infazın dışında hapse de atılabilirler ama her türlü hayatlarının oradan itibaren tamamen farklı bir yöne gitme olasılığı var. O yüzden de kurtulmak istiyorlar. Bunun karşılığında Luffy ve Zoro'nun tepkisi aslında benim merak ettiğim şey. Çünkü ikisinin de o ikisinden korkmadığı ortada. Yani serbest kalsalar da serbest olmasalar da onlar için çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Hem o ikili hem de Serafimlerin bir anda onlara doğru saldırması karşısında büyük ihtimalle biraz zorlanacaklardır. Ama yine de Bu iki canavarın üstesinden gelemeyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani kısaca hem cehennemin kralı hem de korsanlar kralı eşleşip birlikte çok güçlü bir grup oluşturdular diyebiliriz. Ve bu iki kralın bir arada olduğu bu grubu da şu anda ada içerisinde yenebilecek herhangi bir kişi yok. Ada dışında da onlara kafa tutabilecek insan sayısı zaten çok az One Piece'te. Ben o yüzden de açıkçası Kizaru ve Satürn'ün, yani Satürn'ün de bir savaşçı olduğunu varsayacak olursak Zoro ve Luffy'ye karşı savaştıklarını görmek isterim. Ama olay oraya kadar büyüyecek mi bunu bilmiyorum. Ama henüz adadan ayrılacaklarmış gibi de durmuyor. Henüz ortada Vegapunk yok. Ona ne olduğunu bilmiyoruz. Kimin tarafından kaçırıldığını veya kaçırılıp kaçırılmadığını bilmiyoruz. Adaya gelen insanlar güçlü insanlar ama diğer yandan da bu ikiliyle hasır şapkaların savaşması için hala erken olabilir. Biliyorum artık One Piece'in sonuna yaklaştık ama yine de böyle bir savaşı görmek için erken olabilir. Sizin de spoilerlarla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Onları aşağıya bırakabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.